Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. احدهما أن مشيئة الله لرفع هذا المنسلخ منتفية. Şimdi dedik ki önceki derslerimizde mesela e, lev beş e, manaya geliyor. Beş manada kullanılıyor. Bunu söylemiştik. Bu kullanıldığı manalardan bir tanesi de harfu şart olarak kullanılıyor. İster fiil-i madiye dahil olsun, ister fiil-i mudari dahil olsun, daima madi manasını ifade ediyor. İşte bu lev'un tarifini yaparken Musannif demişti ki harfun yahtedi imtina ma yelihi ve istizamehu litalihi. Yani fiil-i şartın imtinanı gerektiriyor ve o fiil-i şartın cevap şarta gerekli olduğunu ifade eden bir harftir. Bunları anlatmıştık. Örnek olarak da levşine le rafa'nahu biha bu ayeti örnek vermiştik ve burada lev e, lev şartiye olduğunu söylemiştik. İki mana ifade ediyor. İşte ahaduhuma, o iki manadan bir tanesi şudur. Enne meşi'etallahi, Allah'ın dilemesi, li raf'i hâzel munselhi, raf yükselmesini, Allah'ın hâzel munselih, munselih yani bu el mu'ridu ve el mükezzibu an ayatillah, ayetlerimizi yalanlayan, ayetlerimizden yüz çeviren, Allah'ın ayetlerini yüz çeviren, Allah'ın ayetlerini inkar eden, o yalanlayan, abu o, o, munsalih o mana geliyor. Yalanlayan, yüz çeviren. O munsalihın yükselmesini, Allah'ın o munsalihın yükselmesini dilemesi müntefiyetun. O meşiyet müntefiyetun, yani intifaya uğramış, yani o meşiyet olmamıştır. Yani Allah onun raf'ini dilememiş, istememiş. Tabi ba'da sarf cüz ihtiyarı, yani ya o meseleyi zaten geçen dersimizde anlattık. Orayı biliyorsunuz. Bu enne meşiyete ennenin ismidir. Müntefiyetun enne haberdir. Yani enne meşiyetallahi li raf'i hada'l munselih, o Bel'am'ın yükselmesini dilemesi müntefidir. Yani gerçekleşmemiş. O e, onun raf'ini dilememiş. Çünkü levşina dileseydik. E demek ki dilememiş. Evet. Demek ki o meşiyet burada yoktur. Adem meşiyet burada. Ha, ve yelzemu gerekiyor min hâzâ, bundan gerekiyor. Hani burada o e, meşiyetin olmayışından, yani min hâzâ min intifal meşiyeti, o meşiyetin, o dilemenin olmayışından gerekiyor en yekûne raf'uhu müntefiyen. Demek ki raf'ın da müntefi olmasını gerektiriyor. Onun yükselmenin de olmayışını gerektiriyor. Şunu unutmayalım bak.
Eğer cevabı lev, lev'un cevabı, o cevap şart. Cevap şartın fi'lü şarttan başka sebebi yoksa, o cevap şartın olması için tek bir sebep var, o da fi'lü şart. Eğer böyleyse bu durumlarda o zaman o fi'lü şartın intifası cevabı şartın da intifasını gerektirir. Çünkü bak o Bel'am'ın yükselmesi, onun raf'i için tek bir sebep var. O da nedir? Meşiyetullah'tır. Allah'ın dilemesidir. Başka sebep yok. Ancak Allah dilerse şey olur. E bak tek bir sebep var. E o zaman o sebebi de intifa oldu mu, meşiyet olmamış dedin mi, e rafet olmamış demektir. Yani o şartın intifası cevabın da intifasını gerektiriyor. Mesela başka bir örnek daha verelim. Mesela mantık, mantık ilminde çok çok kullanılan bir örnek mesela. Mislu lev kânet şemsu tali'aten fennehar mevcudun. Lev kânet şemsu tali'aten. Şayet güneş doğmuş olsaydı, güneş doğmuş olsaydı fennehar mevcudun. Gündüz mevcut olacaktı. E demek ki güneş doğmamış. Bak gündüzün oluşabilmesi için tek bir sebep var. O da nedir? Güneşin doğmasıdır. E diyor lev kâne şemsu tali'aten, eğer güneş doğsaydı. E ne demek? Demek güneş doğmamış. A bu fiil şart. Bu fiil şartın intifası o zaman cevap şartın da intifasını gerektiriyor. Niye? Çünkü vücudun nehar, o gündüzün oluşabilmesi tek bir sebebi var. O da gün, güneşin doğmasıdır. E güneşin doğması intifaya uğradı mı? O intifa oldu mu? Yani gerçekleşmedi mi? O zaman cevap da intifa oluyor. O gündüzün ger- e, e, gerçekleşmesi, gündüzün e, oluşması o da intifa oluyor. Gündüz de olmamış oluyor yani. Ha. Bu da aynı bu ayet gibi. Bak cevap şartın tek bir e, sebebi var. O fiil şartı. Başka sebep yok. İşte ondan başka sebep yoksa o fiil şartın intifası cevap şartın intifasını gerektiriyor. Yani onun olumsuz, onun da olmayışını gerektiriyor. Ama e, eğer o cevap şart için fiil şart, o fiil şarttan başka sebepler de varsa, fiil şarttan başka sebepler de varsa o zaman fiil şartın intifası cevap şartın intifasını gerektirmez. Bak bu önemli önemli bir şeydir. Cevabı şart için bak mesela velev şine rafa'nahu. Burada o raf için meşiyetten başka bir sebep var mı? Yoktur. O zaman burada buradan başka sebep yok, tek sebeptir. Onun intifası bunun intifası demektir. Ama eğer cevabı şartın intifası için fiilü şarttan başka sebepler varsa o zaman o fiilü şartın intifası cevabı şartın intifasını gerektirmiyor. Örnek vereyim mesela.
Levname. Mesela diyelim ki levname Zeydun. Zeyd uyusaydı lentekada vudu'uhu. Abdesti bozulurdu. Değil mi? Zeyd uyusaydı abdesti bozulurdu. İşte burada mesela bu örnekte şeye göre gidersek e, nedir ismi? O nahv alimlerine göre gidersek, hani birçok nahv alimi demiş ya, demişti bu e, lev nedir? Harf-i imtinan li imtina'in mutlak konuşmuşlardı. E buna göre gidersek levname lentekada vuduhu. O zaman her ikisinde imtina ediyor. Bak hem cevabı imtina ediyor lev, hem de şartı imtina ediyor. O zaman bu, bu o alimlere göre levname lentekada lentekada vuduhu. Mesela o alimlere göre gidersek hadi bunu mana yapalım. Fıkıhta geçen bu ifadeyi mesela mana yapalım. Bak ne kadar yanlış mana çıkacak. Hani e, İbn-i Hişam'ın tarifi değil de lev, hak, lev şartı hakkında hani birçok nahv aliminin yaptığı tarife bakalım. Diyor harf imtinain cevabı men ediyor. Yani bu lev intekada vudu. Eğer uyumuş olsaydı lentekada vudu. Abdesti bozulurdu. E demek uyumuş olsaydı, demek uyumamış. Uyumamışsa abdesti de bozulmamış. Bak demek abdest bozulmamış. Cevabı imtina etti. Niye imtina etti? Çünkü şart mümtenattır. Çünkü uyuma olmamış. Niye abdest bozulmamış? Çünkü uyuma olmamış. E uyumadı diye abdesti bozulmadı anlamına gelmiyor ki. Şimdi mesela sen uyanıksın, uyumamışsın. Senin abdestin bozul, bozuk değil de abdestin sürekli abdestsiz manasına mı geliyor? Yok. Abdesti bozan sadece uyku değil ki. Başka sebepler de var yani. Mesela diyelim ki adam uyanıktır ama osurmuş. E bak abdest bozuldu. Yani sadece abdesti bozan uyku değil. Abdestin bozulması için gerekli olan sebepler, sebep sadece uyku değil. Başka sebepler de var. İşte bak burada bu abdestin bozulması için başka sebepler olduğu için bu intifau şart, yani o uyumamak e, intifaul cevap gerektirmiyor. Eğer gerekse mana çok bozuluyor. Demek ki sadece uyku abdesti bozuyor. Artık uyumadığın süre boyunca hep abdestlisin. Mana öyle oluyor. Çok bozuluyor mana. Onların yaptığı mana şekilde. O yüzden o manayı biz kabul etmemiştik, beğenmemiştik. O mana e, bozuk bir manadır. İbn-i Hişam rahmetullahi aleyh'in yaptığı mana çok güzeldi. Yani e, şu manaydı. İmtina mayeli. Lev ne yapıyor? Fiil-i şartı mümtana yapıyor. Yani demek ki levname uyusaydı, e demek uyumamış. Demek ki uyumamış. Burada o zaman uyumamış.
Ha. Peki cevabı şartta mümteni yapıyor mu lev? Yok. Sadece iltizamehu litali. O fiilü şart diyor gereklidir cevap şart için. Bak cevap şart mümtenattır, sübuttur, ona bahsetmiyor ha. Ona değinmiyor. Onu yaptığına göre o zaman levname lentakada vuduhu mesela örneğine üzerinden gidersek o zaman sadece fiil şartı imtina etmiş. Yani levname uysaydı demek uyumamış. Lentakada vuduhu. Ha, bu e, cevap şartla karışmıyor. Bu lev cevap şartla karışmıyor. Çünkü niye cevap şart için o cevap şarta fiilü şarttan başka sebepler de var ya, o zaman buna karışmıyor. Buna karışmıyor. O olduğu gibi bırakıyor. Sadece neyi ifade ediyor? Abu fiilü şart, abu fiilü şart bu cevap şarta gereklidir. Bunu ifade ediyor. İntika, in, intikadul vudu için abu nevm şarttır. Nevm, yani ona gereklidir, pardon şarttır diyorum. Ona gereklidir. Bak bu ona gereklidir. Onu ifade ediyor. Yani bu nevm e, abdestin bozulması için gereklidir. İşte bak onu ifade ediyor. Ama cevap şarta karışmıyor. İmtina mı dediğimiz ona karışmıyor. Yani hulasa onların yaptığı bu tarif güzel değil. İbn-i Şam yaptığı tarif daha güzeldir. Biz o zaman şöyle diyoruz. Eğer o cevap şart için fi'lü şarttan başka sebep yok ise, mesela levşine rafa'navda olduğu gibi başka sebep yok. O cevap şart için fi'lü şarttan başka cevap, başka sebep yok ise o zaman o fi'lü şartın intifası e, mecburen cevap şarttan intifasını gerektirecek. Tamam. Ama eğer ki bu cevap şart için fi'lü şarttan başka sebepler de varsa o zaman bu fi'lü şartın intifası cevab-ı şartın intifasını gerektirmiyor. Çok açık ve net. Bak, enne meşiyetallahi li rafi hadel münselih, o e, Bel'am'ın e, raf'i için Allah'ın dilemesi müntefiyetün intifadır. Yani levşine dileseydik e, demek dilememişiz. O müntefidir. O müntefidir. E, tek sebep de olduğu için ve yelzemu min hâzâ, o onun müntefi olmasından lazım geliyor ki en yekuna raf'uhu müntefiyen. Raf'ta yani cevap şart da müntefi olması gerekiyor. Çünkü o cevap şartın tek sebebi var. O da meşiyetullah'tır. E o meşiyetullah müntefi ise bu cevap şart yani rafa o da müntefidir. Niye bu meşiyetin intifası bu raf'ın intifasını niye gerektiriyor? İz çünkü la sebebe, sebep yok. Başka bir sebep yok. Li raf'i, yani li raf'i hadel munsalih. O Allah'ın ayetlerinden yüz çeviren kişi olan o Bel'am, onun raf'i için başka sebep yok. Hiçbir sebep yok. İllel meşiyetu. Sadece o meşiyetullah, Allah'ın dilemesi tek var yani ya. E o, o da ve kad intefet. O Allah'ın dilemesi de intifaya uğramış. Çünkü o kişi isteğini oraya yönlendirmemiş. İşte Allah'ın meşiyeti de intifaya uğramış. E, tek sebep de oydu. E, o intifaya uğrayınca raf'te ne oldu? Cevap şartta o da intifaya uğradı.
Bak bu eğer cevap şartın fiil şarttan başka sebebi yoksa, tek sebebi var o da fiil şartsa, o zaman fiil şartın intifası cevap şartın intifasını gerektiriyor. Bu böyle. Ve hâzâ bu durum, yani hani cevap, fiil şartın intifası cevap şartın intifasını gerektiriyor var ya, bu durum bi hilafi şu sözün hilafınadır. Lev lem yehafillahu lev lem yehafillâhe lem ya'sihi. Yani o Hazreti Süheyb radıyallahu anh hakkında Hazreti Ömer'in sözü. Diyor ni'mel abdu Süheyb, yani ne güzel bir kuldur Süheyb. İnnehu lev lem yehafillâhe, Allah'tan e, yani e, korkmasaydı lem ya'si, Allah'tan korkmasaydı da lem ya'si, ona isyan etmeyecekti yani ha. Allah'tan korkmasaydı da Allah'a isyan etmeyecekti. E demek ki korkmuş, o isyan etmemiş. Korkmuş, isyan etmemiş. Hani o korkmuş ve isyan, Allah korkusundan dolayı isyan etmemiş. Ha, Hazreti Ömer ne diyor? Diyor korkmasaydı da isyan etmezdi yani ha. Korkmasaydı da yine isyan etmezdi bak. Mana böyle. Ve bu mana İbn-i Hişam'ın yaptığı lev için yaptığı tarife göre mana böyle. Ve çok güzel bir ve doğru mana olmuş oluyor. Fakat eğer biz o şeye göre gidersek, hani o nahu alimlerin yaptığı tarife göre gidersek, harfu imtinan li imtinain, hem fiil şartın intifasını hem de cevap şartın intifasını gerektiren bir harftir desek, o zaman lev lem yehafillah, lem yehafın intifası nedir? Yani khafe. O zaman khafe. Bak lem yehafın intifası khafe. O lem yasi, bunun intifası nedir? Lem yasi yani asa. E mana ne olmuş oldu? Mana khafe ve asa. Hem Allah'tan korktu, o hem de Allah Allah isyan etti yani. Bakın ne kadar mana bozuluyor ha. Ne kadar mana bozuluyor. O yüzden bu harf-ı imtihan imtihan bu ifadeyi kabul etmiyoruz yani. Lev için bu ifade doğru bir ifade değildir. Bu doğru bir tarif değil. İbn-i Hişam'ın yaptığı tarif. Lev ne yapıyor? Sadece fiil-i şerti mümteni yapıyor. O kadar. Cevap şerte karışmıyor. Cevap şart öyle kalıyor. Bak. Lev lem yehafillah. Allah'tan korkmasaydı. Bunu ne yaptı? Hemen intifaya uğratıyoruz. İbn-i Hişam yaptığı gibi. Demek Allah'tan korkmuş. O lem yasi, isyan da etmemiş. Bak cevap şerte karışmadı ha. Çünkü niye cevap şerte karışmadık? Çünkü bu cevap şart için fiilü şarttan başka sebepler de var. Allah'a isyan etmemek için Allah korkusundan başka sebep de var. O da Allah'a duyulan o sevgi, muhabbet ve saygıdır, tazimdir. İşte bak demek ki isyan, ademül isyan, yani isyan etmemek. Bunun sebepleri nelerdir? İnsan niye, bir insanoğlu niye isyan, isyan etmiyor? İki sebebi var. Ya Allah korkusu, hani Allah beni cezalandıracak. Ya bu korkudan dolayı isyan etmiyor. Ya da seçkin bir kimsedir. Ee, Allah'a duyduğu o muhabbet, saygı, tazimden dolayı isyan etmiyor. İşte bak, iki sebebi var. Demek ki o adamın isyanın tek bir sebebi yok ki biz bu fiil şartın intifası, cevap şartın intifasını gerektiriyor diyelim. O yüzden başka sebepleri de olduğu için e, bu fiil şartın intifası cevap şartın intifası gerektirmiyor. Sadece cevap şartı karışmıyor. Sadece fiil şartı intifa ediyor bu lev yani ha. Fe innehu fe innehu şen, şöyle bir durum var. La yelzemu fe innehu şen la yelzemu gerekmiyor min intifai lem yehaf. Hani fiil şartı e, fiil şartı lem yehaf. Bunu intifa ettik. Yani imtina ettik. Lem yehaf yani korkmasaydı. E demek korkmuş. Bunun intifasından, fiil şartın intifasından lazım gelmiyor intifa'u lem yasi. O lem yasinin intifası gerekmiyor. Lem yasinin intifası nedir? Yani isyan etmiş. Asa. İşte bu lem yehafın lem yehafın intifası lem yasinin intifasını gerektirmiyor. Niye gerektirmiyor? Çünkü bu lem yasi için başka sebepler var. Bu bu fiil şarttan başka sebepler var yani. Tek bu değil yani ha. Onu gerektirmiyor hatta yekune olsun kad khafe ve asa. Ta ki diyelim korkmuş ve isyan etmiş. Çünkü lem yehafın intifası khafe, lem yasi intifası intifası asadır. O zaman mana şu: khafe korkmuş ve asa ve isyan etmiş. E bak bu lem, ya, lem yehafın intifası lem yasinin intifasını gerektirmiyor ki mana şöyle olsun kad khafe ve asa. Anlaş, anlaşıldı inşallah. Ve zâlike bu durum. Ve zâlike hani o e, mesela o fiil şartın intifası cevab-ı şartın intifasını gerektirmiyor ya. A bu sabitun çünkü leenne intifa'l isyan, çünkü isyanın o lem, lem yasi var ya, o cevap şart. A onun intifası lehu sebebani. Bunun iki sebebi var. Bir, havful ikab, cezalandırılma korkusu. Zaten ve huve tarikul avam, bu e, halk halkın e, tercih ettiği bir yoldur. Mesela halk Allah'a isyan etmiyor. Niye? Çünkü beni cezalandıracak korkusundan dolayı etmiyor. İki, vel iclal vel i'zam. Allah'a olan saygı, tazim, o hürmet. Bundan dolayı Allah'a isyan etmiyor. Ve bu da tarikul havasi. Bu da seçkin kimselerin tercih ettiği bir yoldur. Onlar Allah kendilerini cezalandırır korkusundan ötürü değil de onlar Allah'a o olan muhabbetleri, o saygıları, o tazimlerinden ötürü onlar Allah'a isyan etmiyorlar yani ha. İşte Suheyb radıyallahu anh o da bu kısımdandır yani ha.
Evet. İşte bak vel muradu o e, Hazreti Ömer'in o sözünden e, kast edilen e, Hazreti Ömer'in o e, sözünden kast edilen enne Süheyben Hazreti Süheyb radıyallahu anh e, min hâzel kısmi, o da bu kısımdandır. Bu havas kısmındandır yani ha. O da seçkin kısmındandır. Ve enne ve bu Hazreti Süheyb radıyallahu anh lev kuddire, eğer ki takdir edilse, hulu yani farz edilse, lev kuddire yani lev e, lev furide farz edilse hulu anil havf, hali oluşu, hu Hazreti Süheyb'in hali oluşu, arınmış oluşu farz edilse anil havf, yani korkudan arınmış, korktu, kork, korkma yok. Eğer böyle farzsa lem yeka minhu masiyetun, ondan masiyet, isyan oluşmaz yani. Yani korkmasa bile, hani o cezalandırma korkusu olmasa bile yine de isyan etmez. O derece seçkin bir kimsedir. Hazreti Ömer burada onu demeye çalışıyor. Yani diyor Hazreti Süheyb öyle bir kimsedir ki, öyle bir şahsiyettir ki Allah o cezalandırma korkusu onda olmasa bile yine lem yas yani ha yine de isyan etmez. E, fekeyfe vel havfu hasilun leh. Yani fekeyfe nasıl isyan eder? Halbuki vel havfu hasilun leh, şu halde o havf onda oluştuğu halde, havf hasilun leh o Süheyb için hasıl olduğu halde, o havf onda oluştuğu halde nasıl isyan eder? Yani havf yokken, havf yokken isyan etmiyor. E bir de Allah korkusu olsa, o cezadan korksa o öyle nasıl isyan eder? İşte öyle biridir yani ya. Eğer havf yokken e, isyan etmiyorsa, havf olması anında bir tarikle ula zaten isyan etmez. Bir tarikle ula zaten isyan etmez. Hatta o havf anında isyan etmemeyi avam tabakası bile bunu başarıyor yani ha. Bırak seçkinleri, avam zaten o havf anında isyanı, e, isyan etmemeyi başarıyor yani. Evet. Yani hulasa, hulasa her daim şuna dikkat edelim. İbn Hişam'ın bu tarifine dayanaraktan Allah ondan razı olsun. Gerçekten çok harika bir tarif yapmış. Onun o tarifi sayesinde artık ayet kelimeler olsun, hadisler olsun, levun kullandığı yerler, lev şartiye, lev şartı kullandığı yerlerde ayet, hadis ya da herhangi bir sahabenin sözü vesaire, o sayede biz artık onların yanlış mana yapmamış olacağız. Önemli bir konudur gerçekten. O yüzden böyle birkaç derse bölmüş, bölmek zorunda kaldık. Biz şuna bakacağız. İbn-i Hişam dediği şekil üzere. Bakacağız. O cevap için fi'lü şarttan başka sebep yok ise, tek sebep o fi'lü şartse, o zaman o fi'lü şartın intifası cevap şartının intifasını gerektiriyor.
Lev şi'ne le rafa'nahu. O raf için tek sebep meşiyettir. Meşiyetin intifası raf'ın da intifasını gerektiriyor. Ama eğer ki o cevabı şart için fi'lü şarttan başka sebepler var ise o zaman o cevap, o fi'lü şartın intifası cevab-ı şartın intifasını gerektirmiyor. Bu kadar basit yani ya. Cevap şart için fi'lü şarttan başka sebepler var. Mesela cevap şart nedir? Abdestin bozulması. E abdestin bozulması uyku dışında başka sebepler de var. Değil mi? Uyku dışında başka sebepler de olduğu için o zaman o fi'lü şartın intifası cevab-ı şartın intifasını gerektirmiyor yani ya. Hulasa netice işte budur. Mesela lem ya'si diyoruz ya, lev lem yahafillah lem ya'si. Bu ademül isyan için, cevap şart için fi'lü şarttan başka sebep de var. O havftan başka sebep de var. Nedir? İşte e, tazim, iclal, değil mi? Saygı, e, muhabbet, o var yani ya. Başka sebep olduğu için o yüzden bu fi'lü şartın intifası cevap şartın intifasını gerektirmiyor yani ha. Evet. Ve min huna buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.